Herkese merhaba.
Selam herkese. İki Gazeteci Bir Karavan kanalına hoş geldiniz. Ben Yiğit.
Ben Merve.
Şimdi biz Fethiye'den Göcek'e doğru yola çıkıyoruz.
Biraz şehir merkezinde dolaşıp sonra birkaç yer keşfetmeyi planlıyoruz.
Umarım siz de bu videoyu beğenirsiniz. Sizin için de gidebileceğiniz yerleri programlama anlamında size destek olmuş olur. Orada görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Evet, buranın merkezi güzel, biz seviyoruz ama arkadaşlar bence paranız varsa oturmaya gelin.
<laughs> Evet.
Yoksa bizim gibi gezin ve gidin.
Bayağı uçmuş uçmuş fiyatlar. Zaten yüksekti Göcek'te fiyatlar ama şimdi bayağı bir artmış.
Evet, çok daha fiyatlama yukarı doğru seyrediyor. Bakalım işte biz de sizinle beraber yürüyüp göreceğiz. Nedir ne değildir diye.
Hadi o zaman devam.
Haydi bakalım. Herkese selam. Biz bugün Fethiye ile Göcek arasındaki koyları geziyoruz. Bugün ilk durağımız İnlice Halk Plajı. İnlice Halk Plajı'na geldik. Burası girişte ücretli bir plaj. Karavan ve çadıra konaklamaya izin verilmiyor ama günübirlik hemen sağ tarafta olduğu gibi karavanınızla gelip günübirlik burada kampınızı yaptıktan sonra gece konaklamadan ayrılabilirsiniz. Zaten gerekli uyarılar da tamamen sahile asılmış durumda. Burası yaklaşık 400-500 metrelik bir sahil şeridi.
Plajın hemen arka tarafında küçük bir piknik alanı da var. Masalar da konulmuş. Aslında arkaya doğru birkaç tane daha yer var. Karşıda da hemen ileride de bir tesis var. Çok küçük bir tesis ama şezlong kiralamak için, bir şeyler içebilmek için orada bir yer daha var. Denizi çok güzel. Fethiye'de bugüne kadar girdiğimiz kesinlikle en sıcak, en ılık denizde çocuklu olanlar için özellikle çok makul bir sahil burası. İnlice sahilinde engelsiz bir plaj da var. Belediyenin tesisi de hemen sol tarafta. Fiyatları oldukça makul. Bu arada hem burada minderlerde güneşlenebiliyorsunuz hem de aşağıda şezlongları var. Sorduk. Şu an Temmuz 2022 itibariyle kişi başı 25 lira olduğunu söylediler. Yemek fiyatları da gayet makuldü. 30 lira ile 50 lira arasında değişiyor.
Burada sahilde konaklamaya izin verilmiyor ama sahilin hemen sonunda bir kamping alanı var. Çaylı kamping. Hem karavan hem çadır konaklamasına izin veriyorlar. Çadırda kişi başı 100 lira, karavanda da günlük 300 lira para alıyorlar. Sahile çok yakın bir konumda. Günlüklü koyuna giderken böyle muhteşem bir ormanın içinden geçeceksiniz. Bu bölgede ateş yakmak yasak. Burada doğa yürüyüşleri de yapabilirsiniz. Burası günlüklü plajı. Buraya giriş ücreti yaya başına 13 lira. Burada özel işletmeler var. Kamp ve karavan konaklamasına izin verilmiyor. Hem sağda hem solda biz özel işletmeler gördük. Buradaki şezlonglar da paralı. Onun dışında sandalyenizi, havlunuzu atıp buradaki ağaç altlarında tatilinizi günübirlik en azından denize girmeyi burada yapabilirsiniz. Tuvaletler var, duşlar var ama dediğim gibi bunlar özel tesislere ait.
Biz günübirlik koyunun ardından Katrancı koyuna geldik. Burası orasının aksine neredeyse tüm imkanlara sahip. Öncelikle çok büyük bir piknik alanı var. Piknik alanının hemen karşısında tuvaletler, soyunma kabinleri ve bir de bulaşıkhanesi var. Dolayısıyla marketi de var bu arada. Tüm imkanlara sahip diyebiliriz. Şimdi burası ikiye ayrılıyor. Sol tarafta karavanlar ve çadırlarla kamp yapabiliyorsunuz. Fiyatlarını hemen girişte söylemiştik. Sanıyorum karavanlar 100 liraydı. Çadır da öyleydi galiba.
Bu kısımsa günübirlikçilerin olduğu kısım. Burada piknik yapıp burada denize girilebiliyor. Havası çok temiz, denizi de çok temiz. Karavanınızı orada bırakıp önünde hemen denize girebilirsiniz ama bu tarafa da geçebilirsiniz. Aklınızda bulunsun.
Şimdi biz günübirlik kısmından karavan ve kamp ve karavan alanına bağlanan kısma doğru gidiyoruz. Orayı bir de size göstermek istedik. Karavanların kamp alanı da işte burası. Hemen karşı tarafta karavan kamp yerleri var. Önünde hemen denize girebiliyorsunuz. Bizim tam solumuzda da çadırların olduğu yer var. Çadır kampınızı da buraya kurup burada kampınızı yapabiliyorsunuz. Ayrıca buzdolabı kiralayabiliyorsunuz. Çamaşırhanesi var, bulaşıkhanesi var ve marketi var. Bunların hepsinden yararlanabiliyorsunuz. Ve bence Fethiye tarafında kesinlikle tercih edebilecek bir kamp alanı, Katrancı kamp alanı. Evet, bir kamp videomuzun daha sonuna geldik.
Birkaç koyu göstermek istedik sizlere. Hem karavanınızda hem çadırınızda konaklayabileceğiniz ya da gün içinde gelip güzel bir tatil geçirebileceğiniz.
Bizim favorimiz Katrancı Koyu oldu.
Katrancı koyu oldu kesinlikle.
Gelip burada karavanınızda ve çadırınızda gönül rahatlığıyla tatilinizi yapıp sosyal aktivitelerde bulunabilirsiniz. Marketinden yararlanabilirsiniz. Günübirlik gelmek isteyenler için de yine her şey burada mevcut. Hiçbir şey almadan da gelebilirsiniz yanınıza.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bizi beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.